Adım Tijen Büyükbaş. Ee, yaşım elli iki. Ee, Bentonitle tanışmamla ilgili şunları söyleyebilirim. iki bin on altı yılında e, dizlerimle ilgili bir sıkıntı oldu sol dizimde. Bir süre fizik tedavi gördüm. E, yürümeye başladım. Hani normal e, şeyimi tam sürdüremiyordum. Hani yüzde altmış yetmiş şeklinde bacağımı, dizimi kullanabiliyordum. O arada e, tekrar bunun tedavinin üzerine bir kere üzerine düştüm. Düştükten sonra e, tekrar sıkıntılarım başladı. O arada da e, bizim e, oturduğumuz sitedeki bir şey grubunda, Face grubunda bentonitle ilgili kullanmış birinin yorumunu, paylaşımını görünce e, bentonitle tanışmış oldum. E, Hamit Bey ile irtibata geçtim. Bana işte dizimi e, hem sürerek hem bu şeyi içerek kullanmamı önerdi.